Herkese merhaba. Bugün sizlere bulduğum online korku oyununu göstereceğim. Ama ilk önce abone olup like atmayı unutma. Bu oyun bayağı korkunç bir oyun. Çok fazla jumpscare var. Bu oyunu da sizler için yükleyip araştırdım. Bu oyunda üç tane harita var. Bana göre en korkuncu okul. Bu okul anaokul veya ilkokul, ortaokul değil, bir lise. Burası ise hastane. Bu hastanede beş altı yaşlarında hasta bir kız vardı. Ve bu hastanede ölüp bu hastaneye musallat oldu. Kanalizasyonda ise aynı durum bulunmakta. Bir kız ölüp orada kalmış. Yani ruhu oralarda geziniyor. Bu üç haritada da mod var. Ya hayatta kalacaksın ya da kaçacaksın. Hayatta kalmayı seçerseniz on dakika süreniz var. Kaçmayı seçerseniz ise anahtar falan bulmanız lazım olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like at. Sonraki videoda görüşmek üzere.